Mutlak anlamda e, yapay yükselimlere, yapay yığma yapılara odaklanılması e, doğru mu? E, bu videomda bir takım bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, e, e, şimdi geçen jeolojik zamanla e, birlikte ele alındığında e, bir e, doğal yükselim alanında e, bölgesinde siz yapacağınız e, yüzey araştırmasında bir bölgede dolgu alanın olup olmadığını anlamanız mümkün değildir. E, bu noktaya e, özellikle dikkat çekmek istiyorum. Yani e, bir doğal yükselim alanının e, işte yamaç bölgelerinde ele alınacak e, şev hafriyatı sonucunda e, bu tip yapıların ele alınabileceğini, e, yine bu doğal yükselimlerin belirli e, yatay seviyeler dikkate alındığında yatay yönde açılacak e, tünel hafriyat uygulamalarıyla e, belirli zonlara ulaşılabileceğini, düşey yönlerden de benzer şekilde yapılabilecek e, hafriyat uygulamalarıyla belirli zonlara ulaşılabileceğini göz önünde bulundurmak zorundasınız. E, yani illaki e, konunun yapay e, yığma e, yükselimlere e, endeksli bir durumu özetlemediğini belirtmemiz gerekecek. Bu noktada ise e, özetlemiş olduğum, diğer videolarımda özetlemiş olduğum jeofizik sistemlerin rolü bir kat daha e, e, ön plana çıkmakta diyebiliriz. E, konunun böyle bir boyutunun olduğunu da belirtelim yeri gelmişken. Herkese iyi günler.